Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Doğduğun Ev Kaderindir dizi setinden kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Setten şahane kareler geldi. Bu akşam Doğduğun Ev Kaderindir dizisi bizler, bizlerin e, gözlerini kamaştıracak ve gözlerimiz e, dolu dolu sahneler görecek. Umarım beğeniriz arkadaşlar ve Demet Özdemir şahane kareleriyle, şahane e, e, resimleriyle bizleri sevindirmeye devam ediyor. Setten kareler geldi. Zeynep avukat oluyor. Bakalım e, Zeynep işinde başarılı olabilecek mi? Avukat gibi e, olacak mı yoksa ev kadını mı olacak? Zeynep'in hayat hikayesini dinleyeceğiz. Zeynep ikili karakterdedir. Ee, Zeynep e, hem Aslı hem Zeynep gibi e, duruyor. Bakalım yeni sahneler olacak mı? Ee, izleyip göreceğiz arkadaşlar. Zeynep'i ev kadını gibi mi yoksa iş kadını gibi mi göreceğiz? Yani Zeynep aslında e, kim olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda görüşmek üzere.